Süreyya nasıl?
İyi olacak.
Evin güzelmiş.
Evimiz.
Ay, üç kuruş param vardı kenarda, onu da buraya mı sıkıştırdın? Ne gerek vardı bu kadar büyük bir yere? Ay ne olacak şimdi?
Her şey çok daha güzel olacak. Merak etme.
Her şey daha güzel olacak. Nasıl daha güzel olacak? Ben işimden oldum, sen mahkeme sonucu diyorsun. Ne yapacağız biz Fatih?
Ben çıkıyorum.
Efendim Selim Bey?
Ayşe Hanım, rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok yok buyurun. Dinliyorum.
Atölyeye talip olan kişiler görüşmek istiyorlar. Oldukça ısrarlar yalnız. Yani ben gerek olmadığını, satmayı düşünmediğimizi söyledim ama illa görüşelim diyorlar. Özellikle de sizinle. Yani esas alıcıyla görüşmek istiyorlar. İsterseniz ben buna gerek olmadığını
Yok, yok ben görüşeceğim. Ofise çağırın. Almak isteyen beyefendiyi ofise çağırın. Ben görüşeceğim.
ne zaman randevu vereyim?
Ee, bir saate kadar.
Tamam. Ben sizi almaya geliyorum o zaman.
Yok sağ olun, gerek yok. Ben taksiye binip gelirim.
Peki.
Tamam, teşekkürler.
Efendim Korhan. Tamam. Adresi aldın mı? Peki. O zaman bir saat sonra orada olacağım.
Benden kurtulabileceğini mi sandın Ata Katiboğlu? Cehenneme kaçsan orada bile bulup hesap soracağım senden. Efendim Ayşen.
Savaş. Ee, buluşalım mı? Dün öyle bıraktım. Yani biraz konuşsak. Kötüyüm ben.
Sorun değil. Ayşen, benim ufak bir işim var. İşimi halledip hemen seni arayacağım.
Ama...
Ayşen. Ee, işimi halledeyim, hemen seni arayacağım, tamam mı?
Peki.
Görüşürüz.
Tek bir şey istemiştim oysa. Sadece masum bir istek.
Savaş nereye?
Gerçek olsun. İçten olsun. Hepsi bu. Çok şey mi istedim? Ama sen beni değil, atölyeyi seçtin Savaş. Ben çıkıyorum Üftade Hanım.
Nereye Ayşen?
İşlerim var. İyi günler.
Senin burnun fazla büyüdü son günlerde.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Savaş Bey değil mi?
Evet Savaş. Patron siz misiniz?
Ya hayır, kendisi birazdan gelecek. Buyurun odasına geçelim.
Feride yalvarırım biraz konuşalım. Bana izin ver, bana bir fırsat ver. Sadece bir saat. Bir saatin sonunda sana söz veriyorum. Bir daha yüzümü görmeyeceksin. Gelirken babanın odasına bak. Takıları oraya bıraktım. Sen yoksan bunların ne önemi var deyip bıraktım. Onları orada bulacaksın. Feride yalvarıyorum sana sadece bir saat. Bana bir saat vakit ayıracak kadar bile sevmedin mi beni Feride?
Tamam. Nereye geleyim?
Tamam. Ee, seni her zaman buluştuğumuz parkta bekliyorum.
Almamış, doğru söylüyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geldi mi?
Geldi.
İçeride mi?
Evet, içeride.
Ee, siz gidebilirsiniz Selim Bey.
Emin misiniz?
Eminim. Yardımlarınız için çok teşekkürler. Bundan sonrasını kendim hallederim. Bunu öğrenmem gerekiyor zaten.
Peki.
Bana fırsat verdiğin için sağ ol Feride. Oturalım mı? Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun Feride. Bana sakın bilmediğini söyleme. Sen benim için kendi canına kıyacaktın. İşte biz böyle büyük bir aşkla birbirimizi seviyoruz.
Ben her şeyi senin için yaptım Feride. Senin hak ettiğin hayatı geri verebilmek için yaptım. O Kezban'ın yanında sığıntı olma diye. Başın dik yürü diye.
Ben sadece...
Gel bakalım büyük patron. Bu kadar gizemin arkasında kim varmış? Görelim.
Nasıl böyle bir şey yapabilirsin bana Atıf?
Aşkım tamam ağlama ne olur. Bir tanem anlattım ya. Sadece senin istediğin yaşantıyı geri vermek için.
Ne yapacağız peki şimdi?
Yeter ki bana inan. Güven. Bir yolunu buluruz. Mutlaka buluruz.
Mümkün değil. Babam asla affetmez seni.
Sen beni affet yeter aşkım. Bir çaresi bulunur.
Aslında bir çaresi var.
Var mı? Ne?
Ben hamileyim Atıf.
Buyurun Savaş Ataman. Benimle görüşmek istemişsiniz.